Önce 5000. Şimdi mantı ve şaşlık yiyeceğiz. Et. Stand açtılar. Ciğer. Çok daha tat elma zengin. Vagonun içerisinde durağa geçiyoruz.
Sen bunu YouTube'a atmayacak mısın?
Evet.
Tamam, bu röportaj gibi olmasına gerek yok. YouTube videosu çeker gibi bir şey.
Tamam, olur.
Komikli şakalı.
Evet, dün Bakü'deydik. Bugün Özbekistan'a indik. Ne düşünüyorsun Bakü hakkında genel olarak?
Bakü güzeldi. Yemekleri de güzeldi. Güzel gezdik ya.
Anlat işte yani ilk izlenim nasıldı?
Evet, yemekleri çok güzeldi. Firuze'ye gittik. Orada güzel değişik garip yemekler var.
Aa, Firuze'nin yemekleri, çorbaları.
Firuze'yi tavsiye ederim.
Onlar milli yemek.
Evet.
Park bitti ki o.
Bunu içeceğim mi?
Sonra park bayağı büyük. Parkın girişi diğer taraftaymış. İçeride şöyle zafer anıtı var. Birazdan onu göstereceğiz. Tabii bizim rotamız aslında daha seçenekli. Semerkant'a geçeceğiz. Buhara'ya geçeceğiz. Vakit kalırsa ya Kazakistan ya da Moğolistan yapma düşüncemiz ve isteğimiz var. Ama şu an ilk günümüz. Su güzel. Ben sevdim. Yani hafif bir su. Hani ırmaktan içersin ya, suyun bir ağırlığı yok. Tat olarak da lezzetli geldi bana.
Bayağı
Keşke kendinize de bir su alsaymışsınız arkadaşlar.
bayağı temiz su.
Suyu kim aldı?
Ben
Tamam, bizi neden düşünerek su almadın?
sordum.
Ya ben duymadım çünkü video çekiyorum. Ben de su alsam güzel olur. Evet, haftaya Amerika videosu çekerim. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Onlar genel olarak milli yemekler. İşte çorba var, düşbere. Ondan sonra dolma yedik. Ben dolmayı çok sevemiyorum. Kıyma kıyma.
Ben sevdim. Güzel. Hoşuma gidiyor. Yemekleri bizden biraz daha farklı, böyle şekerli meyveler var içinde.
Kayısı.
Tavsiye ederiz. Şehir güzel. Herkes Türkçe konuşarak gezersiniz. Sıkıntı yok. Zaten herkes birbirini anlıyor.
Bakü için mi diyorsun?
Havalimanı da güzel. Polisler de iyi. Okey ya, ben beğendim. Bakü'yü sevdim.
10 üzerinden.
2,5. 8,5. <laughs>
Zaten Azerice konuşuluyor. Ama konuşulan aynı ana dil ailesinden geldi. Şimdi Azerice'de, Türkçe'de, Özbekçe birazcık daha farklı olsa da bir şeyi anlaşılabilirliği var. İngilizce anlamında konuşabilirsiniz. Konuşun ama dediğim gibi Türkçe ve yarım böyle Azerice çözebilirsiniz. Tam Taşkent'teyiz biz. Bu arada onu da söyleyelim.
Evet.
Şu an ama Bakü'yü yorumluyoruz. Genel böyle bir video aslında.
Bakü'ye Ocak ayında gitmiştik daha önce. Soğukken çok daha keyifliydi arkadaşlar.
Yazın gittik. Evet. Yine çok güzeldi. Yemekleriyle tabii ki de yine bizi cezbetti. Hele o neydi? Nar kavurması.
Nar kavurma.
Kesinlikle giderseniz nar kavurma yiyin. Benim içtiğim çorba dova da deniliyor galiba. İçinde nohut, bulgur, pirinç, nane, yoğurt, limon vardı. Aslında bizim yayla çorbamıza benziyor.
Yayla değil de soğuk ayran aşına benziyor.
Yoğurt çorbası, yayla çorbasını andırıyor. Evet, çok lezzetliydi.
Soğuk ayran aşı gibi.
İnsanları çok yardımsever.
Tabii onun dışında bir 15-20 tane daha çorbası var. Bunlar milli çorbalar. Tabii ki bunun dışında Türk restoranları var. Ondan sonra Moğol restoranları var. Hint mutfakları çok yaygın. Dünya mutfaklarında İtalyan restoranları falan var ama hani Azerbaycan'a gitmişken onu mu yersiniz, onu mu yersiniz? Biz milli restoranlara oturuyoruz.
Yani aslında maksimum bir hafta yeter. Yani konaklama yapacaksanız içeri şehirde konaklama yapın. Otelleri çok keyifli. Onu da öneririz.
İçeri şehir dediğin yani aslında Bakü merkezdeki eski şehir.
Eskişehir.
Taksi girişi falan yok ama yürüyerek zaten her yere gidebiliyorsunuz. Başka şehirler var. Şuşa var, Karabağ var. Üst tarafta Kervansaray vardı. Biz şehir merkezinden birkaç tane tur alarak gitmiştik. 3-4 gün gezdik Ocak ayında. Şimdi Ceyhun için gelmiştik zaten. Ceyhun da görsün diye bir iki günde öyle gezdik. Ha, ben Ceyhun telefondayken şey göstermek istiyorum. Buradaki haritalar tutsana. Bunun mutlaka Türkiye'de de ayarı vardır. Bak şunu göstereceğim sana. Kameralarda şimdi evet Türkiye'de bulanık oluyor ya. Bak ben zoom'u giriyorum buraya. Şimdi şöyle yansıması olmasın. Ha. Bak netliğe bak. Nerede sokakta giden arabaya kadar seçip görebiliyorsun. Buradaki haritalar çok daha farklı.
Mimarisi çok güzel.
Evet, Bakü'nün mimarisi güzel.
Bol bol fotoğraf çekinebilirsiniz.
Şu an biz üniversite, burada çok büyük bir üniversite var. Üniversitenin etrafındayız. Çünkü dedemle anneannem burada oturuyor. Dedem profesör, büyük bir profesör burada matematik üzerine. Gene İsviçre'ye, Rusya'ya, ondan sonra diğer bütün dünya ülkelerine eğitim vermeye gitmiş. Aramızda yok tabii ki. Anneannem, dayım, yengem ve kuzenlerim de burada olduğu için genel olarak ana dil burada Rusça, Özbekçe, bazen ikinci dil olarak da İngilizce kullanılıyor. Yani çocuğunuzu hangi okula yollarsanız o dilde eğitim alıyor diyebiliriz. Genel olarak şehir güzel, derli toplu ve temiz. Şimdi bir parka doğru gireceğiz. Tabii üniversite kampüsünün yanı. Şuraya doğru gireceğiz şimdi. Bakü'deki en büyük olay diğer medeniyetin olduğu her yerde olduğu gibi adımınızı attığınızda duruyor. Gene aynı şekilde Taşkent'te de duruyorlar, geçiyorlar. Siz fiyatları neye göre çarpıyorsunuz? Tabii burada hiç yapmadık. Burada genelde peynirler, et, salam, sucuk, sosis. Bunların hepsi tabii ki de helal. Şu şekilde oluyor. Yani vitrin vitrin. Burada et tüketimi çok yüksek ve çok uygun zaten.
Sor fiyatı mesela labne ne kadar?
Labne de şundan yola çıksana.
45 bin.
Şu 66'dan git, 66 bin som. Ceyhun ben şöyle vitrini gösterirken bir tane ürünü seçsene mesela kendine. Ne kadar? Yarım kilodan birazcık daha fazla, 160 TL. Burada Türkiye'ye göre 3'te 1 diyebilirim ben et şeyleri. Yoğurt anlamında çok fazla var. Bence önce şunları çok seviyorum bak. Smetana'ydı galiba değil mi? O bunlar şey birazcık daha kremalı yoğurt gibi ama farklı. Su anlamında Türkiye'de şey yok. Neydi onun adı? Mineral water, spring water mantığı yok. Bir de soda var. Ama burada
Gazlı su var.
Sidik açmış bir soda. İçmenize gerek yok. Teşekkürler. Gidin bir kola için, teşekkür edersiniz.
şunlar bizim içtiğimiz sular. Biz de A101 bile diyebilirsin bak karpuzlar. Bak şurada neler var? Şu kruvasan, bu tahinli, bu peynirli, simit. Bu bak şu çok güzel olur ha. İçi meyveli. Bak şu samsa. Önce koy. Sabah yediğimiz evde Minane'nin yaptığı kıymalı olan samsa. Tabi bunlar endüstriyel ama fark göster. Kurt. Şunu açsana önce. Şunu göstersene. Elini al. Bak ismi yazıyor orada. Bu peynir. Kuru suyu alınmış peynir. Bunu çocukları böyle nasıl diyeyim sana, bizde de lollipop tarzı şeyler var ya, saçma sapan şeker yiyorsun. Bunda peynir. İçinden suyu emilmiş peyniri yiyorsun.
Kurutulmuş yoğurt o.
Kurutulmuş yoğurt mu?
Kurutulmuş süzme yoğurt.
Pardon, kurutulmuş süzme yoğurt. Böyle üstünde desenler var. Küçükleri de var. Tabii bunlar halka açık pazarlarda da satılıyor. Bak mesela öyle aromalı sular var. İşte neyli var? Şeftalili var, limonlu var, çilekli var. Yani dene yengeçti ama Lay's zaten. Nerede olabilirsin. Bak burada şeyli var. Kuzu şişli var. Bunun Migros'ta genelde şey var. Sadesi var. Burada çikolatalısı.
Şöyle.
Sadesi. Önce Cihan'da ne var?
Aa, Nugger'ın şeyini yapmışlar.
Aa, Nagır'ın bak o güzeli.
Benzerini.
Nagır'ın güzeli. Bak bu var büyük. Kesme dondurma.
Kesme.
Burada karpuzlu var. Dondurma ve süt anlamında gayet güzel ve ideal. Ona bakayım.
Çikolatalısı.
Etrafına çikolata borunun içerisine sarılmış hali. Ben yoğurt aldım. Ceyhun cips aldı. Önce de çikolata aldı. Bir dene bence güzel onu. Burası Zafer Parkı.
Hadi oturalım. Gel.
Zafer Parkı'na gir.
Gel.
Akşam yemeğe gideceğiz. Park kapalı, neden kapalı onu bilmiyorum.
Park kapalı değil ya.
Kapı kapalı.
Bakın bu sıfır. Sıfır araba. Damos. Ne o be?
Uber.
Nugger'ın aynısı.
Araba anlatıyorum ben sana ne gösteriyorum. Adam almış buraya koymuş. 450 kilo. Araba sadece.
Nerede? Tarttın mı?
Yazıyor arkasında 450 kilogram diye. Allah Allah.
Oturamazsın.
Değişik bir çocuk Ceyhun.
Her gittiği yerde sürekli yemek üzerine insan var ama bizdeki gibi metrekare başına düşen insan sayısı fazla değil. Yani yoğunluk az. Metrekare büyük, insan sayısı normal. O yüzden sokaklarda ya da parklarda belli başlı insanlar. Amerika gibi yani, anladın? Toprak büyük, insan az. Semerkant'a geçeceğiz, Buhara'ya geçeceğiz. Vakit kalırsa ya Kazakistan ya da Moğolistan yapma düşüncemiz ve isteğimiz var. Evet, parka geldik ama park paralı zaten de.
Paralıymış.
Ama bugün gezeceğimiz yer,
Sadece bahçeyi gezersek 30 bin para birimi.
evet.
Aha.
Müzeyi de gezecek olursak toplam 80 bin bir kişi. Doğru mu anladım?
Evet, dolar bu arada.
Aynen 80 ama yarın 9'da açılıyormuş zaten.
<laughs> Sap sap.
Burası Üniversite Caddesi.
Sam.
30 bin,
Üniversiteler
30 bin Sam.
30 bin 100 TL, 300 TL oha parka giriş.
7'de gidiyor.
Kime anlatıyoruz?
Ama kişi başı.
Ha, park bayağı büyük bu arada.
Bunu açtım.
Bu kokuyor.
Harbiden yengeç kokuyor.
Krap bak aç oku Rusça.
Hayatımda daha kötü <laughs> kokan hiçbir şey görmedim.
R. R.
Çok mu kötü?
Krap.
Bakayım, koklayayım.
Yengeç.
Üf, Ceyhun bunu yiyeceğine emin misin? Evet, şu an şehrin göbeğindeyiz.
Ya parkın sonu caddeye çıktık. Bak mesela şu bir Çin arabası. Çin arabaları çok yaygın. Hani BYD'yi falan söylemiyorum. BYD'nin bir sürü modeli var burada. Build Your Dream açılım. Ben BYD'nin bir açılım olduğunu bilmiyordum.
Çin
Bak mesela bu da.
Yaşasın ülkemiz Çin'e.
Садись скорей.
Herkes el sallasın. Salam.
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 Sancar salam, Türkiye salam.
Türkiye'ye selam.
Ziyoda salam, Salimcan salam, Asli salam, Ali salam.
Atınız mi?
Kaya.
Ma, to'xta, kichkina salam, kichkina oti nima edi?
Kaya.
Kaya, Kaya, seni çok seviyoruz. Turun turunu.
Özünüzü tanıtın.
Büyük, büyük olun.
Şimdi özünü tanıt.
Tak, ben Mina anne Özbekistan'dan Ziyoda'dan kadın olurum.
Evet. <laughs> Evet, seni tanıyalım.
Salam.
Yaptın değil mi?
Вот, как зовут?
Mami Sevara.
Sevara.
Погромче говори.
Serkan.
Как зовут?
Serdar.
Ben Yonca, Sancar'ın eşi.
Evet Yonca. Şimdi kahvaltı gibi. Burada nime?
Samsa.
Самса.
Samsa, içinde havuç. Rusça nime?
Et, мясо.
Мясо.
Havuç.
Havuç какой havuç? Мясо, мясо, et, et.
Mesela <laughs> evet.
Et, soğan.
Bunun içerisinde et, soğan oluyor. Bir de tek havuçlusu oluyor.
Ha.
Çok güzel böyle sıcak sıcak açılıyor.
Patatesli olur, kabaklı olur, etli olur.
Katmer gibi açılıyor.
Aha.
Nimeydi bu?
Patır.
Pıtır.
Patır.
Patır. <laughs> Bu Dode'nin elindeki patır, ekmek gibi.
Ha.
Kahvaltılık ekmek gibi.
Bunda çay.
Kara çay.
Kara çay. Çay olsa, çay varsa buna.
Tak.
Bir de çay verer misiniz?
Ha, çay beramiz.
Ha.
To'xta, ichida bormi?
İçinde yok ki. <laughs> Güzel reklam.
Hozir hozir keltiramiz. To'xtang.
Bekliyoruz.
Bekleyin. Hozir çay gelir.
Bak bak, vitrinlere bakın.
To'xtanglar.
Vitrinler, duvar kağıtları.
Videoni to'xtatinglar.
O yeni geliyor.
Bunu da gösterebiliriz.
Yeni geliyor çay.
O bitti. Bunun adı neydi?
Smetana.
Ha, smetana. Bu bizdeki şey gibi. Ne gibi?
Krema bence.
Yani krema gibi.
Krema yoğurt karışımı.
Süzme yoğurtla kaymak gibi. Az yine yağlı, değil mi?
Evet. Ve hafif böyle tatlı, güzel bir tadı var.
Pastalarda falan kullanılabilir. Yani aslında bizdeki şey gibi.
Hı hı. Ama
Panispanya şey gibi ama çok güzel.
burada böyle yiyoruz.
Non, bu non.
Bunlar.
Böyle üstüne sürüyoruz.
Böyle üstüne sürdün. Üstüne reçel. Bunlar şey kaselerde çay. Ondan sonra hep kaselerde.
Üzerine sonra reçel sürüyoruz.
Варенье.
Güzel. Bu şapka sanırsanız değil. Bu çayın üstüne soğumasın diye böyle kapatıyorsun. Çay sıcak kalıyor. İçi böyle yünlü kalın bir şey. Çayın içini gösterelim. Bak çayın içi nasıl. Şunu şöyle buradan aşağı böyle geldik. Çayın içi böyle taneli. Yani yaprak yaprak. Baktığınız zaman bizdeki toz gibi değil. Bunu kapattın. Böyle tuttun üstünden. Çayı koydun. Adı piyale. Sonra tutuyorsun. Böyle içiyorsun.
Oo. Şah korol.
Kapıyı göstereceğim zaten.
Evet, kapımız.
Evet. Aslında bu evin iç kapısı. Yani evin içinde olan iç kapı. Mantık, ısıyla alakalı aslında. Bu da dış kapı. Bu çelik kapı. Benim çocukluğum bu binada geçti zaten. Anneannem dedem burada oturuyordu. Bu nasıldı biliyor musun? Böyle modern değildi. Birinci sallanır tipteydi. Yani o kadar küçük ve dardı ki eski İstanbul Beyoğlu'nda aynadan tut. Eski Beyoğlu'nda böyle olur ya tek iple sallanırsın.
Камера фиксации проезда на красный свет.
Hazır. Büyük tavukçu bu. Çok meşhur burada. İki katlı yüksek bina. Burada 5 tane de dondurma binası var. Şimdi dondurmaya geçiyoruz. Bu da B7. Bu da B7. Logoları farklı.
Özbekistan Taşkent'te akşam dışarıdayız. Gündüzle hiç alakası bile yok. Şu an her yer ışıl ışıl.
Lafımızı düzeltelim. Öncelikle insan yok dedik ya.
İnsan çokmuş.
Neden insan yokmuş?
İnsan bayağı varmış. Çünkü biz aslında merkezin biraz dışındaymışız. Merkez bu taraftaymış.
Yok, evin oradayız biz şu an.
Ha, merkez.
Ha şey, bir de merkez, bir de şey yok.
Elini verir misin?
Minanne gel. 1 2 3.
1, 2.
Hoppala.
Bacaklar acıyor mu yürürken?
Çünkü iş saatinde gelmişiz. İş saatinde herkes işteymiş.
Herkes işteymiş.
Dondurmayı kek yapıyorlar. Kek gibi bunun blok şeyi var, kare. Onu kesip çıkartıp yapıyorlar. Avrupa'da da bu çok oldu. Çin'de de var.
Bitta limon bunga bering, bitta stakanda или vrachga stakanda ekan, bitta limon ekan.
Bak neler neler var orada.
Bu limon, bubble gum, mango, berries, pistachio, hepsi var.
Evet, güzel bir günden herkese merhabalar. Biz şimdi çıktık. Ufak böyle bir eczane ve market alışveriş yapıp geri geleceğiz. Dün güzeldi. Farklı şeye gittik. O sabah yürüdüğümüz dondurmacının olduğu yerlere gittik. Gece ne kadar kalabalık ve farklı. Yani gündüz ve gece arasında ciddi bir fark var. Hem hava sıcak diye hem insanlar çalışıyor diye bir de hafta sonunun da etkisi var. Bunlar etkili. Bugün ne yapacağız? Bugün Ziyo dede, rahmetli dedemin mezarına gideceğiz. Orası büyük bir yer. Mezardan sonra bugün Özbek pilavının nasıl yapıldığını Minanne evde bize pilav yapacak. Aş deniyor. Pilavda kullanılan malzemeler, yapış teknikleri ve ne kadar farklı olduğunu orada size göstereceğiz. Sonra ne vardı başka? Ha, büyük bir markete gideceğiz, süpermarket gibi. Bugünü böyle, yarın Semerkant, Buhara ve diğer taraflara doğru geçeceğiz. Eğer vakit kalırsa dedemin profesörlük yaptığı okula, üniversite, yani milli üniversiteye doğru gideceğiz. Genel olarak bu şekilde. Şimdi biz bir ufak eczaneye doğru geçiyoruz. Gerçek malzemelerin. Cihan değişik böyle bir kahve aldı, limonlu kahve.
Ha?
Benim de böyle şeftali, benim böyle yoğurtlu, şeftali, kremalı şeylere birazcık daha ilgim var. Güzel. Bunların ikisi toplam 300 lira.
Ben beğenmedim abi.
Şu kahvesinden 150.
Biraz daha şehirde var.
Bu da herhalde 150 gibi. Burada süt ve yoğurt, et uygun olduğu için bu tarz yan ürünlerde fazla oluyor.
Daha inmedik.
Evet, Çarsu Pazar dedikleri devasa bir pazar alanı. Bizdeki kapalı çarşı gibi diyebiliriz. Burada işte her türlü kuru yemiş, dünya üzerinde nereden gelen çay, çerez, her şey burada var. Önümüzdeki günlerde buraya da geleceğiz. Büyük bir pazar aslında, Grand Pazar. Özbek pilavı için şimdi alışveriş yapıyoruz. Havuç. Havuç, pancar, bizdeki büyük. Ha iyi, tuvalet kağıdı. Bu ne? Bu ne? Ayva galiba. Ha armut.
Ananas soymuşlar, bir de şekil vermişler. Bakın böyle bir karpuz.
Soyulmuş. Aslında iyi düşünülmüş. Bir kişi yiyip götürecek. Yaban mersini, kivi, manat değil.
Bu kaç bana? Kaç lira?
O Azerbaycan.
1 dolar. Yani TL 33 TL.
1 dolar. 33 TL. Ben kaç dedim? 40 TL.
Bu 10 bin. Diyelim.
33. Yiyeceksen ye. Market büyük. Ben böyle şeyleri seviyorum.